Güldüren bir kadın, e, komik bir kadın ama gerçek hayatta e, sert ve kurallı bir hanımefendi, dominant.
Dominant yani.
Çünkü e, bizim gazeteci arkadaşlarımız, e, hiç unutmuyorum, geçen sene Etiler'de normal bir pizzacıda yemek yerken fotoğrafını çekmek istediklerinde bile onları böyle çok <laughs> feci bir şekilde azarladı.
Çok dominant.
Ki bunda hiçbir şey yok. Arkadaşlar çekmeyin de, ki böyle birisine şaka yaptığını düşün. Ee, ben de Seçkin Piriler ve Meral Kaplan'a yapılan şakayı hiç unutmuyorum. Ee, bulundukları teknede e, film yapımcısıyla birlikte oturup anlaşma yapıldığı ve film çekeceklerini düşünüyorlar. Az sonra silahlı mafya basıyor orayı. Silahlar havada patlıyor falan. Kızlar koltukların altına giriyorlar, titriyorlar, ağlıyorlar ve onun şaka olduğu söylendiğinde zor kendilerine geliyorlar.
İnanmazlar.
Onun üzerine Hıncal Uluç, Demet üç kuruş için değer mi buna dedi.
İnanmazlar. Ama niye bu kadar abartı var? Niye bu kadar abartı var? Çok abartı o zaman. Yani
İzlenme oranını artırmak için herhalde.
peki reytingleri iyi geliyor muydu?
Ben bakmadım.
Çok zirvede değildi, öyle söyleyelim size.
Buna rağmen.
Çok zirvede değildi ama izleniyordu.
Bence bence eğer Demet Akbağ kendi özel hayatında da bu şakaları kaldırmayacak bir tarafı varsa yapmaması lazım.
Aynen. Önce empati yapacaksın.
Önce kendine batırması lazımdı o iğneyi.
Kesinlikle.
Evet.
Yani ona bu şakalar yapılsaydı kıyamet koparırdı.
Bence geç kalmış. Bu programı yapmaması lazımdı bana göre. O zaman yapmamalıydı.
Yani bu şakaları, bu şakaları yapılan programın sunucusu bir başkası olsaydı belki derdik ki yani sunucuyu bir kenara bırakır programın içeriğini tartışırdık. Ama bir de ülkenin bu kadar duyarlı ve önemli bir sanatçısıysa, bu kadar eğitimli, kültür seviyesi yüksek bir ismi ise Demet Akbağ'ı da e, tartışmanın içine alıyoruz. Hıncal Uluç en ağır yazılardan bir tanesini yazdı. Seni yıllardan bu yana tanıyorum Demet, üç kuruş için değmez dedi. Zaten Demet Akbağ toplumda da bu kadar hızla yükselen eleştiriler karşısında bu işin tadı kaçtı diyerek.
Geç geç kalınmış bir karar. Bana göre de başlamadan yap, yani hiç başlamamalıydı.
Hmm.
E, Toz B
Evet. Karakterine uymuyor.
Evet.
K diyor ki otuz iki elli üç bugün zorla program yaptığınız hani belli diyor. Program magazin gündemini sunarkenki halinizden bile belli. Tanju Çolak'ın size destek olmak için geldiği de çok belli. Kesinlikle sana bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Doğru alanı doğru şekilde yapıyorsunuz kızlar. İyi çalışmalar demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Bizi
Arkadaşlar kolay değil. İnanın kolay değil.
Değil değil.
Burada bu programı yapmak o kadar zor ki. Ben <laughs> biraz sonra çıkacağım. Ama onlar e, yani işleri bu. Hayat devam ediyor.
Evet, işimiz bu.
Hayatın devam ettiğini de burada bu arkadaşların hem tavrından hem davranışından hem yaptığı programdan algılamanız lazım. Zor ama yapmak zorundayız.
evet, böyle dönemlerde zaten en çok sanat, eğlence,